Uğurcan Çakır, K D V dahil otuz üç milyon euro bonservis ve üç milyon euro bonus karşılığında Süper Lig'de takım değiştiren en pahalı Türk oyuncu olarak tarihe geçti. Rekor transfere en çok sevinen isimlerden biri de Galatasaray efsanelerinden Fernando Muslera oldu. İlk tebrik M U S L E R A D A N, Sabah gazetesinde yer alan habere göre, Galatasaray'da oynadığı dönemde Uğurcan'dan övgüyle bahseden Uruguaylı file bekçisi, transfer gerçekleşir gerçekleşmez milli kaleciye tebrik mesajı atıp mutluluğunu paylaştı. U yumuşak G U R C A N D A N örnek davranış, Galatasaray'dan ayrıldıktan sonra Estudiantes'in başarısı için mücadele eden Muslera, kaval kemiği kırıldığı dönemde kendisini ilk arayan meslektaşının Uğurcan olduğunu açıklamıştı.